Hep sporun sağlığa zararlı olduğunu savundum.
Zayıfa acımak doğaya ihanet.
E çünkü insanı hasta eder. Bir sürü spor e, insanı hasta eder.
Aynen. Aynen.
Basketbol oynayanlarda basketbol hastalıkları, koşanlarda koşma hastalıkları ortaya çıkar. İnsan bunun için programlanmış değildir.
Ben bir makineyim.
Kendine mi saygın yok oğlum? Kendine mi saygın yok?
E, spor salonunda beynini unuttuğunu düşünüyorum.
Fitnessçılar acayip ya.
Kendini hava yastığına çevirmiş, bana laf ediyor ya.
Siktir lan!
Sen buluyor musun?
Zeka seviyesi de düşüktür onun he.
Tamam sen çekici buluyorsun. Okey biz bulmuyoruz. Şule sen buluyor musun öyle hava yastığı?
Mm-mm. Hayır, kas tulumundan ibaret. Hiç hoşuma gitmedi.
Aynaya baktığında kardeşim şöyle bir şey görmüyorsan niye aynaya bakıyorsun?
Beyler kaslı olmak zorundasınız ama.
Çok fazla vaktimiz yok. Kendinize odaklayın. Kitlenin. Biz bu sporu yapmadık. Sevdik Ahmet.
Bak dinle. Kas yapmak bu kadar zor bir şey değil. Hazır mısın lan?
Etinden korkanın kemiğini s- Dış şartlar sürekli değişir ama alacağınız sonuç hep aynı olsun. Bunun değişmesine izin vermeyin. Dış etkenlerin alacağınız sonucu değiştirmesine izin vermeyin. Gidin ve yapmanız gerekeni yapın. Tamam mı? Biz buyuz ama.